Herkese merhaba. Filo aracı nedir? Nasıl hızlı kasılır? Bu videoda onu anlatacağım sizlere. Öncelikle filo aracı isminden de belli olduğu gibi mevcut bir filoya girdiğiniz zaman açabileceğiniz araçlardır. Örnek olarak bu Leopard iki P L bir filo aracı on nokta yedi bir yerde güzel ve sevdiğim bir araç. Şimdi filonuzu tıkladınız oyuncu filosuna. Buradan filo araçları kısmına gelin. Hangi aracı açmak istiyorsanız veya ülke ağaçlarından da bunu seçebilirsiniz. Örnek olarak ben şu an T seksen U araştırıyormuşum. Rus ağacında B M P iki M açmışım. Bir de T yetmiş iki yaptığım zaman Rus ağacını tamamen fulleme açmayı düşünüyorum. Şimdi bir tane ağaçtan göstereyim. Alman ağacında genellikle bunlar yeşil oluyor. Yeşil renktekiler filo araçları oluyor. Mesela Sovyetlere gelelim. Sovyet'te de mesela bu yeşil, bu da filo aracı. Ondan sonra Amerika'da da vardı. Amerika'daki de yeşil filan. Yani yeşiller filo aracı her zaman için. Şimdi nasıl hızlı açacağınızı anlatıyorum size. Öncelikle, e, filonuza tekrar tıklayın. Faaliyet kısmına gelin. Burada önemli iki faktör var. Filo aktivitesi, bir de sizin, benim aktivitem yazan kısım. İlk önce bulunduğunuz filo aktif bir filo olmalı ve siz de aktif bir oyuncu olmanız lazım. Yani bir filoya girip filo zaten yirmi K verip veriyor deyip hani bir ay bir hafta girmezseniz o puan hiçbir şekilde ilerlemez. Çünkü siz oyunu oynadığınız, oynamadığınız zaman bu puan yirmi K'dan örnek veriyorum ikinci gün on beş K'ya, üçüncü gün on K'ya, sonra bir bakmışsınız dört hafta sonra sıfırda. Yani filoya girdiniz, oyuna girmediniz, bu aracı açamazsınız. Bir filonun aktif olup olmadığını da faaliyetten anlarsınız. Şu faaliyete baktığınızda ne kadar üç bin altı yüze yakın veya ne kadar bin arttı kişi varsa bin puan üstü filo o kadar aktiftir demektir. Tabi şimdi mevcut filonuz aktif veya aktif değil. Bunun için de bazı filolar açıldı. Çünkü oyuna filo araçları eklenince sırf yani filo araçları açmak için bazı filolar mevcut. Aramaya Squadron Vehicle yazın. Bu filoların hepsi gördüğünüz gibi farm filosu. Yani Discord şartıdır, şeydir, onlar yok. Filoya giriyorsunuz. Sadece puan kasanların olduğu bir filo. Tabi bu <laughs> daha yeni kurulmuş herhalde.
Bunun, e, sağlam filolara var bu şekilde. Veya puan aktivitesi mesela iki yüz yirmi K, iki yüz altmış K, iki yüz yetmiş K mesela burada çok güzel puan kasabilirsiniz bu filoda. Discord şartı olmuyor genellikle. Filoya giriyorsunuz, sadece aktiviteniz yüksek olması lazım. Faaliyetiniz. Yani filoya girin, oyununuzu oynayın. Mesela burada daha çabuk açabilirsiniz. Şimdi bu filo araçlarının puanları da şöyle oluyor. Eskiden kendiniz sürekli puan veriyordunuz. üç günde bir. Hani araştır, araştır, araştır. Artık yeni güncellemeyle birlikte öyle değil. Mesela ben bu aracı araştır dedim. Sovyet'te. Şöyle gelelim. T seksen Uku. Bu üç günde bir kendisi otomatik olarak yirmi K ekleyecek. Mesela seksen dokuz K, yüz iki, ondan sonra yüz yirmi iki falan öyle gidecek. beş yüz yirmi bine kadar dolacak bu. Ondan sonra en son ekranda bir yazı çıkacak. E, ağaca eklensin mi diye. Öyle ekleyip kullanabilirsiniz. Satın alıp. Daha sonra başka filo araçlarını da araştırabilirsiniz. Filo araçları kısmından. Örnek olarak bir tane filo aracı Leopard iki P L'ye bir gelelim. Kimileri çok iyi oluyor, kimileri kötü oluyor. Ama bu tabii ki kişiden kişiye değişir. Mesela ben bu Leopard iki P L'yi seviyorum. Bu yüzden aa, oyunun bug'ına gireceği tutum. Mesela bu Leopard iki P L'yi seviyorum. Termali güzel, net. İkinci nesil. Silahı güzel. Tabii biz namlu kurduk şu an. Güzel bir araç. Hem hızlı hem seri. Top tier'de iş yapan bir araç. Şöyle hangara dönelim. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Öncelikle evrensel yedeklemeniz var ise evrensel yedeklemeyi mutlaka basın. Şimdi mesela bu Leopard iki P L'yi açtınız. Bu araç stok oluyor. Maça girip ölüp çıkmayın. Hani maçta oynayın mutlaka. Mürettebata geliyorsunuz. Mürettebat demişim. Nereden çıktı? Modifikasyonlara geliyorsunuz. Burada araç yedekleme var. Sakın altın, e, altın kartal verip de almayın. Şurada etkinleştir diyor. Mesela bende yetmiş bir tane evrensel yedekleme varmış. sekiz tane de normal, e, yani yetmiş bir, yetmiş dokuz tane varmış. Kısaca öyle söyleyeyim. Mesela buna on beş tane verdim. Bu bir maçta örnek veriyorum gerçekçi veya basit girdiniz. Ona göre birden fazla çıkabiliyorsunuz. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Eğer filo araçları ile ilgili bir sorunuz olursa da yorum olarak da yazabilirsiniz. Hoşça kalın.